Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte kırk iki deneyim hakkında konuşacağız arkadaşlar. Neden kırk iki deneyim hakkında? Çünkü ben bir aydır kırk iki İstanbul'un havuz eğitimindeydim arkadaşlar ve bir ay boyunca bana Instagram ve mail yoluyla birçok soru geldi. Çünkü çok merak eden var yazdım bu yazılım okuluna. Eğitim farklı bir olduğundan dolayı çok kişi merak ediyor. Nasıl yapabilirim, ne yapabilirim şeklinde birçok kişi bana ulaştı arkadaşlar. Ben de bunun hakkında video çekmek istedim. Deneyimlerimi aktarmak istedim. Ee, benim de e, bir, bir aylık havuz eğitimi bitirmiş bulunmaktayım şu anda. Ee, bir hafta oldu. Daha sonuçlar açıklanmadı. Ben de sonuçların açıklanmasını bekliyorum. Lakin çok soru olduğu için e, oradaki deneyimlerin hakkında sizleri bilgilendirmek istiyorum arkadaşlar. Ah, başlayalım arkadaşlar. kırk iki İstanbul'un web sitesi burası. Bir de Kocaeli'de var. Kocaeli kampüste var. Kocaeli'de katılanlar var. Oradan da bana birçok kişi ulaştı. Ve peki bir ay boyunca ne yaptım? Hadi bundan başlayalım arkadaşlar. Bir ay boyunca ilk gittiğim günde oradaki arkadaşlarla tanıştım, kaynaştım. Ee, Shell sıfır vardı. Shell sıfır ödevlerini yapmaya çalıştık. Shell sıfır biri yapmaya çalıştık. Sonra onlar bitti. C ödevlerine geçtik arkadaşlar. Ve buradaki önemli faktör ne arkadaşlar? Birbirinden öğrenme metodu. Bunu e, birçok kişi garipsiyor. Çünkü öğretmen yok kırk iki okullarında. Birbirinden öğrenme yöntemi var. Bu birbirinden öğrenme yöntemi e, faydalı bir şey mi? Kesinlikle çok faydalı arkadaşlar. Neden? Çünkü bir konuyu öğrendiğinizde veya bir konuyu e, anlamadınız veya birisine sordunuz. E, o size anlatıyor arkadaşlar. Tamam. O anladığınız kadarıyla başkalarına anlatın. Ve o e, öğrendiğiniz bilgi sürekli kalıcı oluyor. Yani öğrendiğiniz bilgiyi başkalarına anlata anlata daha fazla kalıcı hale geliyor arkadaşlar bu bilgiler. Neden? Çünkü mesela ben bunu zaten deneyimliyordum. YouTube videolarımda gördüğünüz üzere e, eğitimler veriyorum ve bunu yaptığım için bu eğitimin e, faydalı olduğunu biliyorum. Çünkü hatta orada daha da faydalı oluyor. Neden? Çünkü bildiğiniz bir bilgiyi bir, beş, on kişiye veya daha fazla kişiye tekrar tekrar anlattığınızda bu bilgi sizin hafızanızda yer tutuyor ve kalıcı oluyor. Ve doğal olarak da güzel bir öğrenme metodu ortaya çıkmış oluyor arkadaşlar. Yazılımda çok e, işe yarar bir şey, e, öğrenme metodu bu. O yüzden e, bu öğrenme metodunu çok sevdim. Çok güzel bir e, ortam da olduğu için e, çok güzel bir ortam ve bütün arkadaşlarımla birlikte aynı amaca, aynı amaç doğrultusunda gittiğimiz için çok güzel bir sinerji oluşuyor arkadaşlar ve böylece öğrenmek de güzel bir hale geliyor.
İkinci, e, diğer şeylerim arkadaşlar. E, C, C diliyle başladık orada. C dili ben hiç yazmadım önceden. Ama e, gör, e, YouTube eğitimlerinde gördüğünüz üzere P H P, Laravel veya diğer J S framework'leri kullanıyorum arkadaşlar. Bunları kullanırken yazılım bilgim var. Orada da ne yaptım arkadaşlar? C'de sadece syntax'ları öğrendim. Ee, onun haricinde kodu, oku, kodu okuma yeteneğim olduğu için çok sıkıntı çekmedim. Çünkü C kodlarını okuyabiliyordum. Çünkü diğer program dillerinden aşinalığınız olabiliyor arkadaşlar. Ama eğer sıfırdan gittiyseniz bir tane bilen arkadaşlarınızı bulun ve onu soru sorun arkadaşlar. Sorularınızı sorun, cevaplarınızı alın. Sonra öğrendiğiniz cevaplarını başkalarına anlatın ve siz de öğrenmiş olun. Çünkü sıfırdan gelen birçok kişi vardı orada da. Sıfırdan gelen çok kişi var hatta. Ee, diye başka bölümlerden gelenler var. Ee, bir sürü kişi vardı arkadaşlar. <laughs> Şu anda aklıma gelmez. O yüzden e, siz de sıkıntı çekmeyin eğer sıfırdan gidiyorsanız. Sıfır yazılım bilginiz varsa, ama öncesinde biraz araştırmanız güzel olabilir tabii ki. Ama hiç araştırmadıysanız orada e, ilk haftada pes edenler olabiliyor. Evet. Ama eğer siz gerçekten istiyorsanız pes etmeyin ve orada yazılım e, o konuyu bilen arkadaşlarınıza gidin, danışın, öğrenmeye çalışın. O öğrendiklerinizi başkalarına anlatın ve böylece daha hızlı ilerleyin arkadaşlar. Siz de daha iyi olun. Çünkü o bir aylık eğitimde e, aşağı yukarı bir yıllık, iki yıllık üniversite eğitimi boyunca aldığınız C dersleri vesaire o bir ayda öğrenebiliyorsunuz. Hem de daha fazlasını da öğrenebiliyorsunuz ve bu bilgiler kalıcı oluyor arkadaşlar. E, normal bir eğitim gibi olmuyor. Çünkü bildiğiniz bir konuyu başkalarına anlatabiliyorsunuz. Ve ayrıyeten size bu bir aylık e, havuz eğitimi ne katıyor derseniz sadece C öğrenme metodolojisi değil, size araştırmaya e, yöneltme yöneltiyor. Araştırmayı sever hale geliyorsunuz. Daha fazla araştırıyorsunuz ve size konuşma kabiliyeti katıyor. Başkalarına karşı bildiğin bu konuyu anlatabilme yeteneğini sunuyor arkadaşlar. Onun haricinde arkadaşlar bana birkaç tane de soru geldi. Şöyle sorular. Üniversite okuyanlar var. Üniversite okuyanlar aynı anda gelebilir mi şeklinde. Evet, gelenler vardı ama zorlanabilirsiniz arkadaşlar. Haberiniz olsun. Ona göre kendi planınızı, programınızı ona göre ayarlamanız gerekiyor. Çünkü ikisi bir ikisi aynı anda olduğunda hem üniversite hem şey zorlanabilirsiniz. Onun haricinde zorluklara katlanırsanız bir aylık bir eğitimde onun haricinde sıkıntı yok.
Ayrıyeten başka ne vardı arkadaşlar sorularda? Evet arkadaşlar, şöyle bir soru daha gelmişti. İstediğim zaman girip çıkabilir miyiz şeklinde. Evet, istediğiniz zaman girip çıkabilirsiniz. Yani sabah onda da, akşam onda da gelebilirsiniz. Gece üçte de gelebilirsiniz. Çıkabilirsiniz. Gece beşte de gelebilirsiniz. Sabah altıda da gelebilirsiniz. Siz ne zaman e, gelirseniz çıkarsınız. Orası e, size ait. Yani istediğiniz zaman gelip çıkabilirsiniz. Çünkü okullar yedi yirmi dört açık arkadaşlar. Ayrıca başka bir soru. Ee, herhalde bütün soruları cevaplamış oldum şu ana kadar söylediklerimle. Bir de şey var arkadaşlar, deneyim, e, Rush projeleri ve sınav hakkında da biraz e, bilgi vereyim size. Şöyle arkadaşlar, Rush projelerine katılın. E, subscribe olduktan sonra register olmayı unutmayın arkadaşlar. Sonra e, Rush projesine katılamazsınız bakın. Rush projelere katılın. Katılımlarınızı gösterin. E, sınavlar var arkadaşlar. Sınavlarda katılın. Katılacaksınız zaten. Ee, o da zaten isteğe bağlı da sınavlar da isteğe bağlı. Katılıp katılmanız ama katılacaksınız zaten hepsine. Okula girmek istiyorsanız. Ee, bir de e, sınavlarda katılma şeyleri öğrenin arkadaşlar. Ee, sınavlarda Git'i Git kullanımını öğrenin arkadaşlar. Temel kullanımını bilin. Eğer bilmiyorsanız da oradaki bilen arkadaşlarınıza sorun. Onu Git kullanmayı rahat bir şekilde Git kullanmayı öğrenin. Çünkü sınavda sizin e, ihtiyacınız olacak Git'e. Çünkü sınavda hiçbir internet erişiminiz yok. Orada tamamen siz yalnız başınasınız ve oradaki soruları çözeceksiniz. O yüzden Git'i bilin ki e, orada projeyi pushlamayı e, yanlış bir şekilde yapmayın ya da yapamamak gibi şeyler olmasın arkadaşlar. Git'i bilin. Onun haricinde başka bir şey e, deneyim hakkında başka bir şey yok arkadaşlar. B S Q projesi var. Ha, bir de B S Q projesi var arkadaşlar. Onu da katılabilirsiniz. Ben e, katılamadım ona. Sınava, e, sınava çalışmak için ona katılamadım arkadaşlar. Çünkü vakit çok azdı. O yüzden katılamamıştım. Onun haricinde e, hepsine katılın arkadaşlar. Vaktiniz olduğu sürece. Sınavlara, Rush projelerine, B S Q'ye yapamanız bile katılın arkadaşlar. Çünkü orada grup halinde Rush projeleri ve B S Q'de grup halinde olacağız için o grup projeleri de size bir şeyler katacak. Ee, o yüzden onlara da katılın. Onun haricinde başka bir şey yok arkadaşlar. Herhalde şu ana kadar e, bütün soruların cevaplarını e, verdim herhalde. E, bugün zaten kaç? yirmi bir Kasım arkadaşlar. Yarın yirmi iki Kasım. Yani yarın hani, yarın sizin de havuz eğitiminiz başlayacak arkadaşlar. Eğer bugün izliyorsanız.
Onun haricinde arkadaşlar etkin olun. Arkadaşlarınızla sosyalleşin. Arkadaşlarınızla sosyalleşmek demek e, bilgi alışverişi olması demek arkadaşlar. Bilgi alışverişi önemli. Hem siz öğreneceksiniz hem de karşı e, tarafı öğreteceksiniz. Ben de aynı şekilde yaptım. Birçok arkadaşım bana yardım etti. Ben onlara yardım ettim. Hatta onlara buradan selamlarımı söylüyorum arkadaşlar. Ee, başka da bir şey yok arkadaşlar. Yarın havuz eğitimine katılacak arkadaşlarımıza başarılar diliyorum arkadaşlar. İnşallah güzel bir bir ay geçirmelerini diliyorum. Görüşmek üzere. Herkese kolaylıklar gelsin arkadaşlar.